Merhaba değerli izleyicilerim, kanalımda hoş gördük sizleri. Bugün sizin için Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yeni bir video hazırladım. Videoma geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim butonuna basarak yeni bildirimlerden anında haberdar olabilirsiniz. En yeni ve en özel videolar sizler için her zamanki gibi yine kanalımda olacak. Oyuncu Halil İbrahim Sıla Türkoğlu ile ayrıldıktan sonra kendini hiç toparlayamadı ve Emanet dizisi de Sıla Türkoğlu'ndan sonra final yapma kararını açıkladı. Oyuncunun diziden ayrıldıktan sonra dizinin final yapması ve toparlayamaması Halil İbrahim Ceyhan'ı da çok üzdü. Şimdilik ise bizden bu kadar. Yepyeni Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu videoları için kanalımı izlemeye devam edin. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.